Komutanım, Kopuz Albay sınırı oradan mı geçecek?
Evet, köye girmeden buluşup ne yapacağımızı planlayacağız.
Kaç kişiler, kimin elinde, ne var ne yok hiçbir şey bilmiyoruz.
Başka şansımız yok Serdar. Ne olursa olsun gireceğiz. Yalnız...
Yalnız?
Ya şu herif aklıma takılıyor benim. Bu adamı yanımıza götürmemiz riskli.
Neden komutanım?
Doktoru elimizden kaçırırsak Murat'ın kardeşini almak için bu herifi kullanabiliriz.
Bu durumda?
Bu durumda... Kürşat, sen İlyas'la bu herifi alıp köye yakın bir noktada bekleyeceksin. Eğer takas söz konusu olursa bizim işaretimizi hemen yanımıza getireceksin, anlaşıldı mı?
Emredersiniz.
Murat'ın kardeşine ulaşmak için son şansımız olabilir beyler.
Aynen öyle komutanım.
Şişt, bitti mi lan yemeğiniz?
Evet, bitti komutanım.
Ne oluyor oğlum sana?
Kalk hoca. Hey! Hoca! Hadi kalk.
Ya bu hocayla öğretmen arasında ne fark var? Bir fikrin var mı? Yok mu? Hadi kalk. Kalk gezmeye gideceğiz. Kalk! Aa! Aa! Ne yaptın lan? Ne yaptın lan? Aa!
Yarasını sarın getirin.
Heval, bazı görüntüler paylaşmışlar. Dikkat çekici. Ama nerede çekildiği tam olarak bilinmiyor. Mihri ile alakalı olabilir diyorlar.
Mihri'yle alakası yoktur. 2 saat önce konuştum. Elmas, hadi siz gidin.
Haydi.
Var mı gelen giden?
Hayır yok.
Tamam, dikkatli olun.
Nerede kaldı bu adam?
Gelecek Rojda. Bekle.
Geliyorlar. Her şeye hazırlıklı olun. Neden durdu bunlar?
Etrafınız sarıldı. Teslim olun.
Hesap geldi kızlar. Kapatıyoruz.
Tuzak bu.
Dayanın, sakın teslim olmayın.
Doktor destek lazım doktor.
Siz hemen gidin, arkadan çevirin.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Atış serbest. Kimse geçmeyecek buradan. İndirin.
Evelallah komutanım.
Sesinizi duymak güzel komutanım.
Acelesiz gidin yüzbaşım, zamanınız bol.
Emredersiniz.
Sen benim yanımdan hiçbir yere ayrılmayacaksın.
Hadi bırakma o silahı. Bırakma da kafanı uçurayım senin. Hadi bir cesaret. Bırakma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.